Kapatılmamasının iptali için başvuruyoruz. Bizler Adlan Menderes Lisesi Okul Aile Birliği, öğrenci velileri, mahalle muhtarları olarak okulumuzun kapatılması işleminin iptal edilerek Anadolu Lisesi'ne dönüştürülerek bulunduğu yerde eğitimi ve öğretimine devam etmesini aşağıdaki belirttiğimiz haklı geçerli gerekçelerle talep ediyoruz. Okulumuz 3. eğitim bölgesi olup 36 bin nüfuslu bir yerleşim bölgesinde eğitim ve öğretiminin hizmeti vermektedir. Bu bölgede en az bir tane Anadolu Lisesi olması yerindedir. Okulumuza bu yıl öğrenci kaydı yapılmadığı için uzaktaki okullara gitmek durumunda kalmıştırlar. Öğrenci velileri bütçesine ek servis, para ödeme yükü getirilmiştir. Öğrencilerimizin beslenme için velilerine ek maddi külfet getirilmiştir. Öğrencilerimiz uzakta okullara servisle gelip gitmeleri kaza riskini arttırmaktadır. Öğrencilerimizin uzak okullarda servisle gidip gelmeleri aynı zamanda zaman kaybına yol açmaktadır. Öğrencilerin uzak okullara servisle gelip gitmeleri gelişme çağında olan bu çocuklarımızın aileleri tarafından kontrolleri zorlaşmaktadır.
Tamam.
Teşekkür ederiz.